Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gideceğiz. Trucker Hero'ya çıkacağız. Arkadaşlar daha yeni yükledim. Yani yükleyelim. Yükle, yükle diyorsunuz arkadaşlar, yükleniyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar benimki bir M B, iki M B ve hızlı yüklenir. Arkadaşlar telefonunuzu kapatarak daha hızlı yükleyebilirsiniz. Arkadaşlar hemen oyunumuzu bir kontrol edelim. İyi mi çalışıyor, kötü mü çalışıyor? on bir nokta com. Arkadaşlar Wandasoft var ya. Yani Wandasoft. Arkadaşlar paramız sınırsız olacak. Bence bilmiyorum ben. Ben, ben bilmiyorum. Şu an dinledim ya. Şöyle koyuyorum. Sonra başlayalım. Akşam parama bakın. Gördüğünüz gibi sınırsız. Akşam bugün böyle bir şey deneyeceğiz. Akşam biraz kamyon motorunu deneyeceğiz. Akşam yeni değil de yani çoktan geldi de biz yeni sayıyoruz. Akşam milyoka yani konuda çok falan yapıyor arkadaşlar. altı yüz sekiz çarpı dört kamyon yüksek. Yani falan konuşuyor, yedi yüz elli yaptık. Akşam kamyon sesi. Olmazsa arkadaşlar motoru dört yüz seksen değil de beş yüz otuz yaparız. Şasi altı çarpı iki değil, dört çarpı iki arkadaşlar. Böylesi. Son olsun. Ne olur bana uyar. Ama arkadaşlar tamponla bu sıkıntılı. Neden diye sorarsınız. Arkadaşlar neden bu arabayı seviyorum? Arkadaşlar full modifiye çekiyor. Yoksa kullanmam da. Hiçbir şeyden saymam ben bunu. Full modifiyeli diye bir şey ya da istemiyorum. Ya beyaz güzel, ya kırmızı güzel. Arkadaşlar şirket tırı gibi kullanalım. Böyle sarı model olsun, böyle olsun. Yoksa yani şirket tırı gibi jantları. Arkadaşlar jantı kendimize göre ayarlayalım şöyle böyle. Çelik jant. Hiç para bile tutmadı. Benim için bu hiçbir şey arkadaşlar. Bu maaş, bu şey. Type üç mü? Type iki güzel. Type üç. Hmm. Şunları koyalım.
Ha, evet arkadaşlar, çelik jantlı. Efsanevi bir şekilde. Arkadaşlar bunlar yirmi T L. Ha, bu yüz, bu yirmi. Niye arkadaşlar? yüz T L'lik bedavaya geldi onun için. Ben öyle böyle sayıyorum. Arkadaşlar böyle de iyi ama bu bu daha iyi. Arkadaşlar önünde bir artist yapalım hemen. Full clover. Arkadaşlar böyle iyi bana göre. Clover koy çıkar. Arkası böyle olsun. Bana göre böyle iyi şu an. Ekstralar olmazsa modifiyeler yaparız yani biz bir şeyler. O bizim hiçbir şey. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi çok modifiye olanı alıyoruz. Ana arkadaşlar ledlerimizi takıp yolumuza çıkalım. Arkadaşlar bu oyunda çok güzel şeyler var. Babam telefonu arkadaşlar hilesiz ama ben hileli daha çok tercih ediyorum. Hemen arkadaşlar biz ledlerimizi yerleştirelim. Arkadaşlar burada oldu ya. Buraya koyalım. Bir tane daha. Led taktım. Bir tane. Hayır. Hepsi taktım da. En yukarıda ledleri takalım.
Low, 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 low. Low, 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 low.
Ya onlarla bile konuşuyor. Ledler takalım. Ki akı hızlı bitsin.
Ayaz, televizyonun fişini tak kurban olayım.
Takacağım. Hemen arkadaşlar ledleri takalım. Arkadaşlar bu arada arabam güzel olsun. Ve arkadaşlar çalışıyor. Gördüğünüz gibi ama arkadaşlar bakın D A F. Benim arabam D A F ya, ne D A F. O da D A F oluyor, o da D A F oluyor. Ne fark eder be. Ama arkadaşlar arabam efsane oldu. Şu modifiyeler, bu modifiyeler. Güzel oldu da arkadaşlar.
Evet. Yerleştiriyoruz ledlerimizi. Boşta bırakmıyoruz. Plakalı olsun da. Dur. Yazık arkadaşlar, bizim eski Aksar'ın plakasını girmek zorundayım. sıfır iki
Oy bra bakalım oğlum tane.
F P üç yüz. Hayır, üç yüz evet.
Hayır. A- hayır. Hayır. Ah, hayır bırak.
Tamam arkadaşlar.
Bırak dedim. Louis! Louis bir şeyler yap. Bırak beni. Bırak. Bırak.
Tamam arkadaşlar, oyunumuza devam edelim.
Devana ne?
Bu sefer dışarıda oynayacağız.
Çekil lan.
Kapının koluyla oynamışsınız. Bağırmasan olmaz. Bağırıyor.
Evet, telefonu bırak yeter.
Ne? Bunlar uyumlu buraya koydum. Bunlar da iyi mi? Abi dur. Dur dur dur. Boş. Boş. Boşta kalacak bunlar. Başka modifiyeler buraya var. Ha, o bağırıyorlar.
Bak benim ayağımda, bak ben yemek yiyorum. Sana da yemek vereyim, çok güzel pilav.
Hı? Yok anne sağ ol.
Ama, ama şey ettiler. Mesela arkadaşlar ekstraladı. Bunu renkli yapalım. Hadi arkadaşlar bütün ledler gözüksün. Arkadaşlar bugünlük tek modifiye edeceğiz. Ettik. Yarın işte arkadaşlar sizlerle birlikte modifiyenin karını öğreniriz. Haydi arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay.